Kıyamet alametlerinden güneşin batıda doğma olayını anlatır mısınız?
Kainatta milyarlarca galaksi vardır. Her bir galakside aynı şekilde milyarlarca gezegen vardır. Her bir galakside her şey çift çifttir. Bütün varlık böyledir. Bütün varlıkta her şey çift çifttir. Bütün galaksilerde aynı şekilde iki tane güneş vardır. Çift güneşli. Hepsi çift güneştir. Dünyanın bulunduğu galaksi hariç. Orada bir tane vardır. Evet, mesela bilim adamları bunu araştırırken acaba nereye gitti? Nereye kayboldu? Acaba yok mu oldu? Başka bir şey mi oldu? Bir yere mi gitti? Bu anlaşılmamış bir şeydir. Eğer Allah onu ayırdıysa oradan mutlaka bir hikmeti var. İki güneşten birisi kayıpsa bir hikmeti var. Ne zaman doğar bu güneş? Kıyamet günü. Evet, Resulullah Efendimiz öyle buyurmuştu. O gün iki gün kadar uzun olur. Nasıl iki gün kadar uzun oluyor? Bir güneş batarken öteki güneş aynı şekilde oradan doğuyor. Bu sefer doğudan değil, batıdan doğuyor. Bu ikinci diğer güneştir. Kaybolan, kayıp olan, görünmeyen güneştir. Oradan doğar. Oradan doğu batıda battığında aynı şekilde iki gün kadar da uzun olmuş olur. Evet, kıyamet o zaman e, kopuyor. Güneş de orada batıdan doğmuş olur. Böyle olunca e, Resulullah Efendimiz buyurdu ki artık tövbeler kabul edilmez. Aslında tövbe etmeyenler yine tövbe etmiyor. Evet, Allah ayet-i kerimede buyuruyordu. Kıyamet koparken de insanlar diyecek ki bu sıradan doğa olaylarındandır. Bu gezegen şöyle oldu, galaksi böyle oldu, işte kuyruklu yıldız şöyle geldi. Yani yine böyle zahire göre yorum yapar. Yine tövbe etmez, yine iman etmez. Ama eğer tövbe kabul etmiyor, edilmiyorsa artık hızla kıyamete doğru gidiliyor demektir. Artık e, gökyüzü, uzay, gökler artık allak bullak olmaya başlıyor demektir bu. Yıldızlar dökülmeye başlıyor artık demektir bu.